Gelin hocam, siz şu aşağı, hocam siz aşağı.
Evet arkadaşlar, Sivas'ta katledilen canlarımızı unutmayacağız. Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Dün Maraş'ta, bugün Sivas'ta, tek yol faşizme karşı savaşta. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Rehber oldu ümitlere doğru yol olmadı mı? Ümitlere doğru. Hey.
Hasret Gültekin, Metin Altıok, Behçet Aysan, Asaf Koçak, Uğur Kaynar, Nesimi Çimen, Muhlis Akarsu, Muhibe Akarsu, Edibe Sulari, Erdal Ayrancı, Karina Kuanna, Sehergül Ateş, Murat Gündüz.
Bu katilleri lanetlemek için ve katledilen canlarımızı anmak için burada toplandık. Ama şunu görmemiz lazım. Şunu iyi idrak etmemiz lazım. Bu katliam egemenlerin bütün güçleriyle birlikte organize ettikleri ve şeriatçı grubun, oradaki katil şeriatçı grubun tetikçiliğiyle hayata geçirilen bir katliamdır. Ama burada devletin, egemenlerin rolünü görmek zorundayız. Bu katliam oldu bitti. 29 yıldır bir dava süreci var.
29 yıllık bu dava süreci bütün dünyada örnek olacak bir davadır. Hukuksuzluk anlamında, haksızlık anlamında, zulüm anlamında bütün dünyaya örnek olacak bir davadır. Orada binlerce kişi vardı o katil güruhun içinde. Çok ufak bir kısmına dava açıldı. Adam ceza almış, hakkında arama kararı var, aranıyor. Bu kişi askere gidiyor. Bu kişi evleniyor. Bu kişi işe giriyor. Bu kişi iş kuruyor. Ve birisi Cafer Erçakmak, bir numaralı sanığı Sivas katliamını, Sivas'ta öldü. Aranan şahıs Sivas'ta öldü. Emniyet Müdürlüğü'nün birkaç yüz metre ötesinde öldü. Düşünebiliyor musunuz böyle bir şeyi? Böyle bir hukuksuzluk olabilir mi? Böyle bir zulüm olabilir mi? Emniyet Müdürü, vali, jandarma komutanı, dönemin başbakanı, dönemin İçişleri Bakanı olmadan bu dava nasıl anlaşılabilecek? Nasıl bir dava süreci yürütülebilecek? Nasıl olayın içeriğiyle ilgisi yok? Sivas valisi orada bir numaralı sorumlu. Emniyet müdürü, jandarma komutanı, İçişleri Bakanı, başbakan olmadan onların tanıklığına dahi başvurmayı reddediyor. Bırakın sanıklığı. Tanıklığına dahi başvurmayı reddediyor. Hiçbir devlet görevlisi hakkında soruşturma açılmadı. Bu katil güruh bir tarafa. Bir de sorumlu olan devlet yetkilileri var. Hiçbiri hakkında hiçbir işlem yapılmadı. Tanık olarak dahi mahkemeye gelmeleri uygun görülmüyor mahkeme tarafından. Peki ben size soruyorum, bu nasıl adalet? Böyle adalet olur mu? Olmaz. Olmaz böyle bir adalet. Biz bu hukuksuzluğu gücümüz yettiğince örgütümüzle, diğer Alevi kurumlarıyla, diğer dost müsahip örgütlerimizle birlikte her yerde teşhir etmeye devam edeceğiz. AKP iktidarı bugün sadece Alevilere dönük değil. Kürtlere, emekçilere, öğrencilere, aydınlara, yani kısaca kendisinden farklı gördüğü herkese düşmandır. Tek tip bir yapı istiyor. Hatta kendi dünya görüşüne yakın olan ama kendisini benimsemeyen, uygulamalarını benimsemeyen kitleye dahi düşman. AKP tek ses istiyor, başka bir ses istemiyor. Çoğulcu bir yapıya tahammülü yok. Ama biz bunu kabul edemeyiz. Biz bunu kabul etmeyiz. Bizim yapmamız gereken tüm emek ve demokrasi güçleriyle, tüm ezilenlerle, tüm ötekileştirilenlerle, tüm yok sayılanlarla bir araya gelmektir. Bugün biz toplum olarak hepimiz çalışıyoruz ama beşli çeteye çalışıyoruz. O beşli çete var ya, devletin tüm kaynaklarını sömüren. Biz hepimiz çalışıyoruz ama beşli çeteye çalışıyoruz. Bütün kaynaklarımız oraya gidiyor. Bu nasıl adalet?
Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya barış severler, barış isteyenler, savaşa hayır demek için Ankara Gar Meydanı'nda toplanarak yürümek isteyenlerden biriydim. Ve Gölbaşı'na geldiğimizde her zamanki polis çevirmesiyle, arama noktasıyla karşılaşmadık. Yanımdakine bir partinin ilçe başkanıydı. Ya bize Ankara'da yeni bir Suruç mu yaşatacaklar acaba? Hiçbir önlem yok dedim. İlçeden çıkarken de her zaman soran polisler kaç kişi gidiyorsunuz? Ne zaman döneceksiniz diye soran, bizi uğurlamaya gelen polislerden de kimse yoktu. Olmaz başkan, burası Ankara. Başkentte böyle bir şey yapmazlar dedi. Ankara Garı'na geldiğimizde orada beni tanıyan genç biri geldi, boynuma sarıldı. Onunla muhabbet ederken açıkçası tanımadığımı da söyleyemedim ama hiçbir polisin olmamasından dolayı bomba mı koyacaklar acaba dedim. Bir vatandaş olarak, bir şahıs olarak Ankara Gar Meydanı'nda patlayacak bombayı ben bildim. Ve kısa bir süre sonra yanı başımızda yüzün üzerinde canımız paramparça edildi. Hemen yanı başımızda. Ve biz ayakta kalanlar, canlı kalanlar ve hala yaşıyor, nefes alıyor olanlar onların sayesinde, onların kalkanı sayesinde kurtulmuştuk. Peki sevgili canlar, o sakalı bitlenmiş mağara adamlarından iki kişi elini kolunu sallaya sallaya gelip o binlerce kişinin arasında bombayı patlatıp ve sonunda da öldükleri için, kendileri de öldüğü için, suçlular da öldüğü için mahkeme bitmiştir denen bir süreci yaşadık. Şimdi bunu niye anlattım? Şunu söyleyebilir miyiz? 10 Ekim'in hesaplayanı, planlayanı sadece iki kişiydi. Bunu söyleyebilir miyiz? Peki buradan 2 Temmuz'a dönelim. Günler öncesinden Onur Başkan da söylediği gibi günler öncesinden gerici güruhların gazetelere yaptıkları haberler, dağıtılan bildiriler ve cuma namazından çıkarken insanları galyana getirip madımağa yürütenler sadece oradaki 3-5 tane gerici miydi? Sadece onlar mıydı? Yani bunun arkasında planlayanları, bunun arkasından perde gerisinden bunu yönetenler yok muydu? 29 yıldır bunun hesabını sormaya, bunu açığa çıkarmaya çalışıyoruz. Devlet bunun neresindeydi? Hemen valilik yanında 8 saat boyunca canlı canlı tüm Türkiye ve dünyanın gözü önünde Canlarımız diri diri yakılırken müdahale etmeyen, asker göndermeyen, polis gönderdiği polisler de sadece kalabalığa yol göstermekle yetinenler. Peki sadece orada mahkeme önüne çıkartılan 3-5 tane piyon muydu sorumlu olanlar? Hayır. Hepimiz de biliyoruz ki Sivas'ta Madımak'ı yakanlar Maraş'ta katliam yapanlarla aynılarıydı. O Sivas'ta Madımak'ı ateşe verenler Çorum katliamını gerçekleştirenlerle aynılarıydı. Dersim katliamını gerçekleştiren zihniyetle aynı zihniyetti. Ve sonrasında gelen 10 Ekim'i, Suruç'u, Gazi'si, Gezi'si ve daha nice nice katliamlarla gerçekleştirenlerle aynı zihniyeti taşıyanlardı. Yani devlet bu katliamın tam da orta yerindeydi canlar. Tam da orta yerindeydi.
Çok değerli hemşerilerim, sevgili Ankaralılar, sevgili Yeni Mahalleliler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 2 Temmuz Sivas katliamı dolayısıyla Pir Sultan Abdal Derneği'nin Yenimahalle Şubesi'nin tertip etmiş olduğu bu toplantıda sizlerle beraber olmaktan onur duyuyorum. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, 2 Temmuz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir acısıdır. Unutmadık, unutmayacağız. Çünkü bu toprakları hep beraber kazandık Kurtuluş Savaşı'nı. Alevisiyle, Sünnisiyle, Şafisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle beraber kurduk Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni. Beraber yaşayacağız bu topraklarda. Onun için 2 Temmuz'da can veren, bir aramızdan ayrılan bütün şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun.
Abdal Pir Sultanım dost gamzeler oktur. Hezaran sinemde dost yareler çoktur. Benim senden özge dost sevdiğim yoktur. İnanmazsan ol Allah'a sor beni dost. Benim Senden özge dost sevdim yoktur. İnanmazsan ol Allah'a sor beni dost. Değişmek istemem bin peygambere, Ya Rab dertlilere pir eyle beni. Girmem cennet için cem kuranlara, sitem deryasında Haydar sır eyle beni. Haydar, Haydar, Haydar sır eyle beni. Ali, Ali, Ali.